Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abime bir şaka yapacağız. Bu şakamız hayalet şakası olacak arkadaşlar. Burada bir adet gördüğünüz gibi bir maskemiz var. Bununla daha önce annemi korkutmuştum. Şimdi sıra abimde. <coughs> Şu an kamera arkasında ablam var. Ablam beni çekiyor. Böyle giyindim hayalet gibi ve maskeyi takıp abimi korkutacağız. Ama öyle bildiğiniz korkutma şakaları değil. Ben bunu zaten bir sene önce yapmıştım. Böyle kapının arkasından böyle diye çıkıp annemi korkutmuştum. Şimdi bu hayalet şakası olacak. Abimi arayacağım ve diyeceğim ki ben kafeye gidiyorum ablamla birlikte. Annem de yok zaten dükkanda. Abim de eve gelince kimse yok bilecek ve ben garip garip sesler çıkaracağım. Ben de bir yerlere saklanacağım artık, tuvalet olur, dolaplar olur. Garip garip sesler çıkaracağım. En sonunda karşısına bu şekilde çıktığım zaman ödü kopacak. Sizden tek isteğim arkadaşlar, bu videoyu beğenip bir yorum atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. O bildirimleri açarsanız tabletlerinize, telefonlarınızı, bilgisayarlarınıza anında bildirim alacaksınız. Burak Karakaş video yükledi. Siz de bu şakalarımızı kaçırmayın bence arkadaşlar. Çünkü efsane şakalar yapıyoruz. Ve başka içeriklerde deniyoruz.
Her yerin kapalı. Tamam mı Burak? Ayakların niye çıplak?
Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Hmm. Korktunuz değil mi?
Çok iğrençsin.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.
Evet arkadaşlar. Siz karşınızda evde tekken bir anda böyle birisini görseydiniz ne yapardınız? Yorumları bunları yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Evde bunu görseydiniz tek başınıza ne yapardınız? Hadi şakamıza geçelim ve kameraları saklayalım.
Dur senin yüzünü bir yakından çekeceğim. Yüzünü yakından çekmek istiyorum. Çok iğrençsin. Yan profil alalım.
Arkadaşlar abimi arıyorum. Arkadaşlar abim meşgule attı. Lan numara göründü mü? Meşgule attı. Bekleyeceğiz artık. Açmazsa da video iptal.
<laughs> Ben senin ayaklarına taktım ben.
Bir daha arıyorum. Bir daha deniyorum şu an.
Alo.
Neredesin?
Tuvaletteyim, beş dakika bekle, sonra ara.
Ne tuvaleti oğlum, hangi tuvalettesin?
Camideyim.
Caminin tuvaleti mi?
Ha.
<laughs> Tamam, ne zaman geleceksin?
on beş yirmi dakikaya gelirim.
Tamam, biz ablamla kafeye gidiyoruz.
Nereye?
Kafeye Aycan bekliyormuş, kafede çay içeceğiz. Gidiyoruz şimdi.
Ben nasıl gireceğim eve?
Ee, anahtarı şeye koyarız, ayakkabının içine.
Tamam.
Tamam hadi bay.
Hadi.
Küfür etti. Arkadaşlar şakamız başlıyor. Evin her tarafına ayrı ayrı kameralar koyacağım. Görünmeyecek, sıkıntı yok, merak etmeyin. Evin her tarafını karış karış gö- göstereceğim size. Yani abimin bütün tepkilerini alacağız. Bakalım nasıl olacak, heyecanla bekliyorum. O zaman videomuz başlıyor. Abla kafamı niye kameraya vuruyorsun abla? Abla sen sen sen. Arkadaşlar tüm kameraları yerleştirdim. Abim birazdan gelecek. Ablamı da komşuya gönderdim. Evde kimse yok. Hadi başlayalım.
Sen şimdi yola çıkarsan geceye kalırsın. Sen yarın sabah çık. Yarın çok geç. İlla gideceksin yani. Gideceğim. Her şey için çok Sağ ol, iyi ki varsın. Ya ne yaptın gideli? Keşke hep gelsen, ne güzel hasret giderdik işte. Sen nereye? Tabii ki seni içime. Yok artık ya, ben kendim giderim. Müjgancığım bir şeyine itiraz etme.
Burak!
Niye açmıyorsun kapısını?
Bismillahirrahmanirrahim. Burak! Arkadaşlar abim kaçtı. Abim kaçtı arkadaşlar. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Siz eğlendiniz mi? Ben çok eğlendim. Gördüğünüz gibi maskeyle korkuttum. Abim kaçtı. Birazdan arayacağım, söyleyeceğim. Bu korku ona yeter. İnşallah benden bunun acısını kötü bir şekilde çıkarmaz. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle şakalar için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.